Mustafa Muhammed'e dev teklif. Galatasaray'da yapılacak başkanlık seçiminin yanında transfer harekatı da devam ediyor. Sarı Kırmızıların golcü oyuncusu Mustafa Muhammed'in talipleri her geçen gün artıyor. Fransa Ligi'nden Lille ve Marseille'nin ardından Atalanta'nın da Mustafa Muhammed için girişimlere başladığı öğrenildi. Galatasaray, Atalanta'nın gözden çıkardığı 8 milyon euroya sıcak bakıyor. İtalyan ekibinin teklifini resmiyete dökmesi halinde transferin gerçekleşmesi an meselesi. Galatasaray'da kalıp kalmayacağı yılan hikayesine dönen Mustafa Muhammed için yeni bir transfer iddiası ortaya atıldı. Atalanta yetkililerinin Yıldız Golcü'ye teklif sunmak için Galatasaray'la görüşmelere başladığı belirtildi. Atalanta'nın Mustafa Muhammed için sarı kırmızıların kapısını 8 milyon euroluk bir teklifle çalacağı ifade ediliyor. Galatasaray'ın Mısırlı golcüsü için böyle bir teklifin gelmesi durumunda yıldız golcüsünün satışına onay vereceği iddia edildi. 24 yaşındaki oyuncu için Atalanta'nın yanı sıra Lille ve Marsilya da yakın takipte. Bu sezon Galatasaray'la 36 maça çıkan Mustafa Muhammed 7 gol 5 asistlik bir performans sergiledi. Galatasaraya iki iyi transfer haberi. Uzun süredir çalkantılı bir dönem yaşayan Galatasaray, bu dönemi atlatır atlatmaz transfer çalışmalarına hız kesmeden başlayacak. Sarı Kırmızılar bu sezon büyük sıkıntılar çektiği orta sahaya, daha önce de Süper Lig'de forma giymiş 2 yıldız futbolcuyu transfer listesine aldı. Cimbom gelecek sezonun yol haritasını şimdiden çizmeye başladı. Sarı Kırmızılar'da sezon başında transfer edilen Aleksandru Çikaldağ ve Berkan Kutlu, beklenilen performansın altında kalarak hayal kırıklığı yaşattılar. Sarı Kırmızılar, Aleksandro Çikaldao için 6,5 milyon euro, Berkan Kutlu için de 4 milyon euro ödeyerek toplamda 2 oyuncu için 10,5 milyon euro bonservis bedeli harcadı. Öte yandan Çikaldao ve Berkan'ın dışında Taylan Antalya'nın da formsuz bir sezon geçirmesi Galatasaray'ın işlerini zorlaştırdı. Sarı Kırmızıların gündeminde İngiltere Premier Lig'den sözleşmesi sezon sonunda bitecek iki orta saha var. Galatasaray Arsenal'den Muhammed Elneni ve Fulham'dan eski oyuncusu John Michael Seri'yi transfer etmek için çalışmalara başladı. Daha önce Galatasaray forması giyen ve sezon sonu Fılım'la kontratı bitecek olan Seri ve Beşiktaş'ın eski oyuncusu Elneni'nin bonservis bedelsiz olarak transferi düşünülüyor. 2019-20 sezonunda Beşiktaş'ta kiralık oynayan 29 yaşındaki Mısırlı orta saha siyah beyazlı formayla oynadığı 36 maçta 1 gol ve 4 asist kaydetti. Aynı sezonda Galatasaray'da kiralık olarak oynayan Jan Michael Seri ise bu sezon Fulham formasıyla 32 maçta 6 asist yaptı. Takımın başına bir kez daha Fatih Terim'in geçmesi durumunda bu iki transfere onay vereceği öne sürüldü. Galatasaray'da Berkan Kutlu'nun yeni adresi belli oldu. Sport Toto Süper Lig'de kötü bir sezon geçiren Galatasaray gelecek sezonun kadro planlamasına başladı. Sarı Kırmızıların kadroda bu yaz büyük bir operasyona hazırlandığı ve birçok isimle yollarını ayırmayı planladığı öğrenildi. Bu isimlerden birinin de 4 milyon euroluk bonservis bedeliyle alınan Berkan Kutlu olması bekleniyor. Galatasaray geldiği günden bu yana takımın en çok koşan oyuncuları arasında yer alan ancak etkisiz bir performans gösteren Berkan'a sezon sonunda veda edilecek. Galatasaray'ın sezon başında transfer ettiği isim için flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basınında yer alan habere göre Berkan için Valencia'nın devreye girdiği iddia edildi. İspanyol ekibinin Carlos Soler'in yanına Berkan'ı almayı düşündüğü aktarıldı. Haberde ayrıca genç ismin İspanya'ya gitmeye çok sıcak baktığı ve Valencia'nın Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlandığı kaydedildi. Sarı Kırmızılı Kulüp'te 2026'ya dek sözleşmesi bulunan Yıldız isim için 8 milyon euroluk bonservis ücretinin de gözden çıkarıldığı ileri sürüldü. İstikrarlı bir yıl geçiren Berkan bu sezon Galatasaray'da toplam 42 maça çıktı ve çıktığı karşılaşmalarda 2 asist kaydetti. Galatasaray Marcao'yu satıp yerini onunla dolduracak. Jimbo Marcao'nun alternatifini Süper Lig'de buldu. Sarı Kırmızılılar Brezilyalı stoperin yaz transfer döneminde takımdan ayrılması durumunda Giresun Spor'dan Alexis Perez'i kadrosuna katacak. Marcao'ya Avrupa'dan birçok talip var. Galatasaray'da Marcao out, Alexis Perez in. Bu sezon futbolda taraftarlarını hayal kırıklığına uğratan Sarı Kırmızılı Kulüp bir yandan transfer çalışmalarına devam ediyor. Başta Roma olmak üzere birçok Avrupa devinin radarında olan Marcao'nun yerine gelecek isim ise şimdiden belirlendi. Alexis Perez Marcao'dan iyi bir bonservis elde etmek isteyen Aslan, Brezilyalı'nın yerini Giresun başarılı stoperi Perez ile dolduracak. Giresun Spor Başkanı Hakan Karaahmet geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada Sadece Galatasaray değil başka kulüpler de Alexis Perez ile ilgileniyor. Perez'i takip ettiklerini listelerinde olduğunu biliyorum. Bu ligde de istatistikle kanıtlanmış bir başarısı var. Türkiye'de sol stoper bulmak çok zor. İlgilenen birkaç takım var ama Perez şu anda Giresunspor için kritik bir oyuncu. İfadelerini kullanmıştı. Bu sezon Karadeniz ekibiyle 32 maça çıkan Perez'in transfer mark verilerine göre piyasa değeri 1.8 milyon euro. Galatasaray'da kaptanlığa kadar yükselen Markao için biçilen değer ise tam 14 milyon euro. Pjanic'ten Galatasaray'a Vidal müjdesi. Barcelona'dan Beşiktaş'a kiralanan ve sezon sonunda kulübüne dönecek olan Miralem Pjanic'in transferiyle ilgili gündem yaratan bir gelişme yaşandı. Katalan ekibinin gelecek planları arasında yer almayan ve satış listesine konan Boşnak yıldıza İtalyan devi Inter talip oldu. Miralem Pjanić'in çizmeye transferinin gerçekleşmesi Galatasaray'a yarayacak. Sarı kırmızıların bir süredir peşinde olduğu Vidal'in takımdan ayrılması kesinleşecek ve temaslar hızlanacak. İşte flash gelişmelerin detayları. Transferde yeni adresi merak konusu olan Miralem Pjanić'e İtalya'dan talip çıktı. Mundo Deportivo'nun haberine göre Serie A devi Inter, deneyimli orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak istiyor. Inter CEO'su Giuseppe Marotta'nın Pjanic'i Juventus zamanından beri çok beğendiği ve transferde istekli olduğu kaydedildi. Bu isteği göstermek için de Miralem Pjanic'in temsilcisiyle temasa geçildi. Inter'in Pjanic transferinde mutlu sona ulaşması durumunda Arturo Vidal'i serbest bırakacağı ifade edildi. Bir süredir Şileli Yıldız'ı kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, oyuncunun serbest kalmasının ardından temaslarını hızlandıracak. Galatasaray 6 aylık Kazımcan Karataş'ın peşinde. Bu sezon Süper Lig'de kötü bir grafik çizen Galatasaray'da danışmanlık hizmeti veren Luis Campos'un Altay forması giyen Kazımcan Karataş'ı beğendiği ortaya çıktı. İşte detaylar. Bu sezon istediği sonuçları alamayan Galatasaray'da yeni sezonun transfer çalışmaları hız kazandı. Foto maçta yer alan habere göre Altay'ın altyapısından yetişen milli futbolcu Kazımcan Karataş'la bir süre önce Galatasaray'ın ilgilendiği iddia edildi. Sol kanat ve sol bek olarak oynayabilen genç futbolcuyu özellikle Luis Campos'un beğendiği ve takip ettiği yöne sürüldü. Galatasaray devre arasında Altay'ın Polonyalı kalecisi Mateusz de talip olmuştu.